15'e de var, 18'e de var, 35'e de var. Yani en düşük yapabileceğim 10'a var.
Arenanın ulaştığı görüntülerde hastanede görevli muhasebecinin 15-20'ye var dediği görüntüler özelleşen sağlık sisteminin insan canını ne kadar önemsediğini ortaya koydu.
15'e de var, 18'e de var, 35'e de var. Yani en düşük yapabileceğim 10'a var.
Mağdur BT ucuz olan stendin takılmasını istedikten sonra planlanan 3. stent içinse 50 bin lira istendiğini anlattı.
Ona var diyor. En düşük yapabileceğim ona var diyor. At pazarlığı yapıyor. 13'e var, 15'e var. Ona da takarız. Paran yoksa zaten kalk git. Açmışsınız hanımefendi hastayı. Bu nasıl şey? Merdiven altı bir hastane canım. Kurumsal bir hastaneye gitseydi diyenler. Kurumsalda farklı bir şey mi oluyor? O büyük, o sahiplerinin zaten siyasette de olduğu büyük hastanelerde, Fahrettin Bey'in hastanesinde falan farklı bir muamele mi var? Sadece belki ameliyathaneye girmeye ar ediyor, utanıyorlar ya da bir sistem geliştirmişler. Zaten ameliyathaneye sokmuyorlar o pazarlığı yapmadan. Git diyorlar mesela anestezi etkisindeki hastanın yakınına, git aşağıda bir muhasebeyi görün de onlar size izah edecek diyorlar. Ne izah ediyor onlar o kurumsal hastanelerde, kurumsal özel hastanelerde? Onlar aynı pazarlığı orada başka bir odada yapıyorlar. Ama bu da yani geldiğimiz son nokta. Sağlıkta devrim. Daha ne derseniz deyin adına. Ne derseniz deyin. Leş kargaları. Ne derseniz. Sağlık Bakanlığı açıklama yaptı hemen. Aa, bizde öyle şey olmaz. Hemen bir inceleme başlattık diye. Ya gerçekten ilk defa haberleri olmuş yayınlanınca. Olmaz ya, bizde böyle şey, kim yapmış bunu?